Beraberdi. Şimdi büyüme rakamlarını aldık dedik. Özellikle sanayici nasıl karşıladı? Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar konuğumuz. Ender Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar.
Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi detaylı alt kalemlere bakarak sorularımız olacak ama öncelikle bir genel değerlendirme rica edelim sizden. Üçüncü çeyrek rakamlarını, verilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi çeyrek bazlı ikinci ve üçüncü çeyrekte ard arda binde 2 civarında bir daralma ortaya çıktı. Genel olarak baktığımızda yılın üçüncü çeyrekte artması %2,1 bir artışlık söz konusu oldu. Tabii büyümek iyi ama bunu genel olarak baktığımızda da mesela bir Almanya'daki Euro bölgesinde, Amerika Birleşik Devletleri içindeki büyüme oranlarıyla karşılaştırdığımızda bizim de yaptığımız büyüme oranı benim tahminim yıl sonu gibi %3-3,5 civarlarında bir büyümeyi gerçekleştireceğiz. Bu bana göre bugünkü ortamda başarılı bir sonuç gibi görmek gerekiyor. Ama bizim ülkemizin gerçek büyümesi %5'in üstünde olursa biz ancak bu işsizlikle mücadelede daha başarılı olabileceğiz. Çünkü Almanya iki çeyrektir maalesef daralan bir sonuç ortaya çıktı. Sanayideki büyüme önemli. Sanayide PMI endeksleri de bunu ortaya koyuyor. Ortalama %46,4 ile 3 çeyreğin ortalamasıdır bu. Baraj altında bir ortalama çıkıyor. Bizim de ihracatımızın büyük bir kısmı Avrupa Birliği'ne olduğu için oradaki daralma bizi de etkiliyor.
Evet. Şimdi sanayi tarafında yıllık %2,2'lik daralma var. Çeyreklik olarak %0,8 daralmış. Önceki çeyrekte %2,7'lik bir daralma olduğu için çeyrekten çeyreğe her ne kadar daralma olsa da biraz daha hani burada hız kesmiş gibi duruyor. Ama özellikle hani alt kalemlere baktığımız zaman makine yatırımlarını ilgilendiren bir olumsuz tablo var gibi. Çünkü yatırımlarda hani bir gerileme var. Yani inşaat yatırımlarında canlanma görürken biz makine yatırımlarının son 5 yılın en büyük düşüşünü yaşadığını görüyoruz. Acaba yatırımları hani baskılayan başlıca faktörler neler şu anki tabloda?
Şimdi burada yüksek enflasyondan kaynaklı talebin öne çekilmesi reaksiyonu ile büyümeye tüketimin olumlu bir katkısı öne çıktı. Bu doğru. Ama makine yatırımlarındaki %8,5'luk daralma hiç istemediğimiz sonuçlardan bir tanesi. Çünkü makine yatırımları durma seviyesine gelmesi büyümenin sürdürülebilirliği açısından da endişe veren bir konudur.
Makine ne demek? Üretim için yatırım yapılıyor. Bunu hem yurt içinde hem de ihracatta makine üretimleri, teçhizatlarında üretim ve satışlarda bir azalma söz konusu ise bu direkt olarak hem ülke içinden hem de ülke dışındaki talebin azalmasından ortaya çıktı. Bu enflasyonla mücadelede tabii iki tane önemli çözüm var. Bunlardan bir tanesi talep azaltma, şu anda bizim uyguladığımız, ama bunun bir artı başka bir yolu da üretimi arttırmayla da enflasyonu düşürme imkanı söz konusu. Bu üretimin arttığındaki satılacak olan pazar yurt içinde talep azaltma politikası uygulandığı için yurt dışına satma, ihracat yapma durumundayız. Burada da kurlar bizi bağlıyor, elimizi ayağımızı. Dolayısıyla bu kurların artışındaki sınırlama diyelim şu andaki uygulanan politika sonucunda istenilen seviyede olmadığı için içerideki artan maliyetlerle kurun getirisiyle maliyet artışı maalesef dengeleyemiyor. Birçok firmamız şu anda sadece iş olsun, pazarı kaybetmeme düşüncesiyle ihracata devam ediyorlar. Ama bu sürdürülebilir değil. Bununla ilgili mutlaka destek olması gerekiyor. Mesela Merkez Bankası'nın %2 gibi dövizlerde uyguladığı bir farklı döviz alım şeyi var. Navlun ihracat primleri buraya ilave edilebilir. Navlun desteği verilebilir gibi bir takım sanayicinin özellikle üretimi destekleyecek olan kesimdeki destek ihtiyaçları var. Çünkü bu faizlerle bugün herhangi bir şekilde kredi kullanmak istediğinizde 50'lik rakamın üzerindeki bir faiz uygulaması var. Mevduat faizlerinin 50 olduğu bir ortamda kredi faizleri bunun üzerinde olmak durumunda dolayısıyla. Bu yüksek faizlerle de bugün maalesef yatırım yapılamıyor. Ama hep şunu söylüyorum, bu enflasyon düşsün, sabretmemiz gerekiyorsa biraz daha sabredelim. Ama artık Türkiye'nin gündeminden enflasyon kalkması gerekiyor.
Evet, şimdi ihracat tarafına dikkat çektiniz. Orada hani net ihracatın katkısında biraz artış var gibi, ithalat gerilemiş gibi duruyor. Ama hani böyle biraz söylemlerle veriler arasında bir uyumsuzluk var gibi. Bu konuda neler söylersiniz acaba?
İthalat da tabii ki azalma yönünde. Şöyle bakmak lazım. Getirdiğiniz malı yurt içinde talebin azaldığı bir ortamda getirdiğiniz malı satamadıktan sonra ne için bu ticareti yapacaksınız? Ancak yatırım malları ile ilgili veya zorunlu ham maddeler var ülkede yapılmayan, bunların ithalatı ile ilgili miktarlarda bir düşüş de olsa devam ediyor. Etmek durumunda çünkü Türkiye'deki sizler de her ortamda dile getiriyorsunuz televizyon programlarında üretilen bir ham maddenin yaklaşık %60-65'i yurt dışına bağlı.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar konuğumuzdu. Büyüme rakamlarını bizim için değerlendirdi. Şimdi bugün Bloomberg Business Week Türkiye